Evet. Kulak eklemek için yeni bir fırça kullanacağız. B'ye basıyorum ve burada i'ye bastığım zaman I M M BParts adlı bir fırça olduğunu görürüz. Bunun ismi Insert Multimesh Body Parts, yani vücut parçalarını ekleme fırçası. Tıkladığımda ne olduğunu görelim. Bana bu fırça vücudun farklı bölgelerini otomatik olarak yüzey üzerine ekleme imkanı tanıyor. Yani bir gövdeden tutun, göz kapağından tutun, başa, burna, ele, ayağa, kola, hatta köpek kafasına kadar farklı seçenekler ekleme imkanı tanıyor bize bu fırça. I M M Body Parts fırçası bunun ismi. Şu an kulak eklemek istediğim için hemen burada Ear seçeneğine geliyorum. Eğer ZBrush'ın son versiyonunu değil de önceki versiyonlarını kullanıyorsanız üst tarafta açılan bu ekran görünmeyebilir. Bunu ekrana getirmek için de klavyede M tuşuna basmanız yeterli. Üst taraftaki menüyü hemen ekranınızın üzerinde açacak. Ve buradan Ear seçeneğini tıklayarak ekliyorum. Bu fırçanın güzelliği simetriyle çalışmaya imkan tanıyor olması. Yani burada kulağı eklediğim zaman diğer tarafta da kulağın eklendiğini göreceğiz. İkinci bir güzel yanı ise yüzeyin eklendiği, daha doğrusu eski yüzeyi otomatik olarak maskeleyecek ve yeni eklediğim mesh üzerinde, parça üzerinde çalışma imkanı tanıyacak.